Sen şeyi skiplememişsin. Online. Online'a geldim.
Tamam, bunu yes deyip geçiyoruz. Geçtik.
Tamam, geldim.
Bunu nasıl yapıyoruz? Aynen swap karakterle.
Şimdi bu korumalı değil mi?
Evet, evet.
Yeni karakter oluşturacaksın.
Senin ben ananı sikeyim Emmet.
Lan Emmet değil, Emmet değil onu
Dur abi, Değil zaten. Abi dur, açmadık daha bir şey ya.
Girdiği gibi küfür etti.
Sorry, sorry Emmet.
Ya onun da anasını
Bugün bizi Emmet mı koruyor? Onun
Baba.
Arabayı değiştir artık. Değiştir.
Pardon.
Ya değişemiyorum diyorum. Yol açın değişeyim.
Değişemiyorsan siktir, kapat lan oyunu. Amına kodum piçi seni. Sikerim şimdi götünü ha.
Zaten görüldüğündeyim.
Bak ağzına vereceğim, göz bebeklerim patlayacak.
Hapishane gibi.
Oğlum mal mısın?
Ya Oğuz! Ağzını sıçayım senin Oğuz ya.
Gel buraya gel.
Hasan Bozkurt.
Çok iyiymiş ya.
Hasan Bozkurt. An itibariyle kardeşlik bitmiştir. Amına kodumun piçisin bundan sonra.
Nuri ben seni şimdi arkadan edeceğim.
Ayıp oluyor.
Bak bak Hasan'a bak, Hasan'a bak bak. Fare daha sürtmüş daha siktim demiş yani. Hasan'ın şu an yaptığı harekete bak.
Hadi Sıvagi.
Bak. Ya koçum sen neyi zorluyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Geldim Hasan, geldim.
Hastalıkla manyak ya. Sürtmeye çalışıyor amına koyayım 3 santim sikiyle amına koyayım beni ne yapmaya çalışıyor ya?
Yapma, yapma. Kimsin?
Ama yarrak ya, pipiş ya tam.
Alpcan valla bir dahaki yayınına gel, 300 kişi falan gelip yarrak spamlayacağız chatinde bak.
Aa kolaydı mami yazdı.
Onun götünü sikeyim ben.
Ne oldu lan?
Mami.
Oğlum orospunun oğlu. Bıraksan oyun oynayalım.
Kolaydı mami diyor.
Oğlum küfür etmeyin, bir dakika bir dakika.
Ya.
Oğlum Türk bu.
Oğlum adama küfür etmeyin ya.
Küfür etmeyin ya.
Orospu çocuğuna küfür etmeyin.
Ne yapalım, madalya mı takalım orospu çocuğuna ya?
Küfür etmeyin amına koyduğum çocuğuna ya. Oğlum bırakın.
Beni de attı.
Beni atmasana kardeşim.
Beni de
Allah kahretmesin ya. Beni niye atıyorsun ki?
Kolaydı Mami diyor. Mami Boneviç sorsana.
Ananın amı kolaydı senin.